Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte motif yapalım. İlk önce tığımı, ipi doladım, içinden ilmek çıkardım, bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Başladığım yere sık iğne ile birleştirdim. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Yan zincirin arasına trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. bir, iki, üç. iki zincir çektim. Zincirin arasına bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç. bir, iki, üç. Evet. iki zincir çektim. Yine bakın zincirin içine değil de şöyle göstereyim. Arasına bir, iki, üçlü trabzan yapıyorum. Yine zincirin arasına. Evet. iki zincir çektim. Yine trabzanın arasına. Evet. bir, iki zincir çektim. Şuraya birleştirdim. bir, iki, üç, dört tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi trabzanın üzerinden kaydırarak yürütme yapacağız. Evet. Şuradaki zincire battım, arasına atarak tekli trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Zincirimin içine, yani zincire batmadan üçlü trabzan yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Yine zincire dolattırarak, evet, üç tane üçlü trabzan yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Şimdi buradaki zincirin arasına dolattırarak trabzan yapıyorum.
üç tane yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Yine arasına iki, üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Yine şuradaki zincir çektiğim yere trabzan yapıyorum. iki, üç tane yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Yine zincirin arasına bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere yaptığım gibi üç tane daha trabzan yapıyorum. Evet hanımlar, şu şekilde oluyor. iki zincir çektim. Başladığım yere tekli trabzan yapıyorum. Şimdi şuradaki zincire gelmek için kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzan yapıyorum. üç tane trabzan yaptım. Evet, iki zincir çekiyorum. Bir üçlü trabzan daha yapıyorum. iki, üç. Şimdi şu aradaki boşluklara bir tane üçlü trabzan yapacağım. Yani üç tane üçlü trabzan yapacağım. Bunu yaptığım gibi altı tane yapmayacağım. Sadece üç tane. bir, iki zincir çekiyorum. Zincirin arasına bir, iki, üç. iki zincir çekiyorum. Şimdi burada ikili var. İki tane üçlü trabzan yapmışım. Aynı şekilde bir, iki, üç tane üçlü trabzan yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere bir üçlü daha yapıyorum.
Şimdi bu aradaki zincir var. Oraya bir tane üçlü trabzan yapacağım. Yani bir tane derken şu şekilde. bir, iki, üç. Evet. Bu köşelerde iki tane, bu aralarda birer tane üçlü trabzan yapacağım yani. Evet. Şimdi bir, iki, üç. Bir tane üçlü trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç. bir, iki zincir çekiyorum. Araya üçlü trabzan yapıyorum. Evet. bir, iki zincir çekiyorum. Üçlü trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Evet. bir, iki zincir çekiyorum. Aradaki zincirlere bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet hanımlar. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Başladığım yere tekli trabzan yaptım. Şimdi zincire varmak için kaydırma yapıyorum. Evet. Şimdi buralarda yine yapıyoruz. Bakın. üç zincir çektim. Bir tane üçlü trabzan yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Yine üçlü trabzan yapacağım. iki, üç. bir, iki. Bu aralarda birer tane üçlü trabzan yapacağım. Köşelerde ikişer tane üçlü trabzan yapacağım. Motifimiz bu şekilde büyüyecek hanımlar. Evet. Bir tane üçlü trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. Yine yandaki zincire bir tane üçlü trabzan yapıyorum. İki zincir çektim. Köşeye geldik. Buraya iki tane üçlü trabzan yapıyoruz.
iki, üç. iki zincir çekiyorum. İkinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Köşelerdeyiz çünkü. Evet. İki zincir çektim. Ebruli yumakla da güzel duruyor hanımlar. Motif. Değişik değişik renkler geliyor. iki, üç. Tek bir tane üçlü trabzan yaptım. iki zincir çektim. Yine bu zincirin içine zincirin içine batmıyorum. Arasına dolattırıyorum hanımlar. Yapımı çok kolay. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Üçlü trabzan yaptım bir tane. bir, iki zincir çekiyorum. Köşede olduğumuz için ikincisini yapıyorum. üç. Evet. iki tane üçlü trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bu aralarda birer tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Köşedeyiz. iki tane üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Bir tanesini yaptım. iki zincir çekiyorum. Hep zincirlerimizi ikişer tane çekiyoruz. bir, iki. Trabzanlarımızı da üçlü trabzan yapıyoruz. Üç kere de çıkıyoruz ilmeklerimizi. bir, iki. Aralardayız. Buralara birer tane üçlü trabzan yapıyoruz. iki zincir çekiyorum. Bir, bir tane üçlü trabzan yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Başladığım yere sık iğne ile birleştiriyorum. Motifimizi bu şekilde büyütüyoruz hanımlar. Çok kolay, çok basit bir kare motif yapıyoruz. Evet hanımlar. Büyüteyim, geliyorum. Hanımlar, motifimizi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yaptım. Şimdi yedinci sırasını yapacağız. bir, iki, üç tane zincir çektim. Zincirin arasını yine Üçlü trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi üçlü trabzanımı yaptım. Trabzanlarımın başlarına üçlü trabzan yapıyorum birer tane. Evet, zincire geldik. Oraya da iki tane yapıyoruz. Trabzanımızın baş kısmına batarak üçlü trabzan yapıyorum. Aralara iki tane. Evet, trabzanlarımızın başına birer tane üçlü trabzan yapıyorum. Zincirin arasına da iki tane yapıyorum. Bu sırada zaten son sıramız bitirme işlemi yapacağız. Bitir, bitiriyoruz hanımlar. Siz motifinizi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Evet. Araya iki tane üçlü trabzan yaptım. Yine zincirimin üzerine köşeye doğru geliyorum hanımlar. Birer tane trabzanların başına batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Aradaki zincirin arasına bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Yine bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Trabzanlarımın başına batıyorum. Trabzan yapıyorum.
Şimdi bu şekilde bu kenarlarını da yapıp geliyorum. Motifimizi bitirmek üzereyim hanımlar. İki tane buraya yaptım. Üçlü trabzan hanımlar. Evet. Bir, iki, üç tane de trabzanlarımızın başına battım. Üçlü trabzan yaptım. Motifimiz bitti. Şimdi bunu buradan keseceğim. Motifimizi yaptım, bitirdim hanımlar. Güzel oldu. Bu motiften değişik değişik örnekler yapacağım. E, motifimin modelini beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğumuz takdirde yaptığım örneklerden hemen haberiniz olacaktır. Bir dahaki videoda bir başka güzel örneklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.